Yetiştirdiğiniz. Siz hakiki manada Allah'ın razı olacağı şekilde yetiştirirseniz, yarın öldüğünüzde siz öbür tarafta bunları burada bırakıp gittiğinizde hayır kapınız açık kalacak. Çok büyük zat, ismini unuttum. Böyle bir mezarlığın yanından geçerken okumuş. Bir de şimdi şeyler de var. Ölüye okunur mu? Ölüye okunur mu? Okumuş, yürümüş gitmiş. Gece rüyasında o anı görmüş. Kabiri görmüş. Rüya yani bu. Bir bakıyor ki bütün ölüler mezarın üstüne çıkmış oturuyorlar. Hepsi böyle elinde böyle bir tasla ona böyle uzatmışlar. Bakıyorlar. Ona da nasip etsin okuduğundan. Ama mezarlığın ortasında bir adam var, sırtını dönmüş, ona bakmıyor. Öbür tarafa bakıyor. Rüya bitmiş. Aradan gel zaman bir zaman daha geçmiş. Yine aynı yerden geçerken bir daha okumuş. Gece yine böyle bir rüya görmüş. Bakmış ki o ortada oturan da çıkmış. Ona doğru dönmüş. Tabağı uzatıyor, o da bekliyor gelsin diye. Soruyor ona, diyor ki sen geçen sefer hiç bana teveccüh etmedin. Bana iltifatın yoktu. Şimdi neden? Diyor ki ey hocam, sen geçen sefer okuduğunda benim bir evladım vardı, hafız. Her gün okuyordu bana. Başkasının okumasına ihtiyacım yoktu. Şimdi o öldü. O yüzden biri şuradan geçse de bana bir şey okusun diye bekliyorum diyor. Bu bir hikaye, bu bir kıssa. Ama ben size bunu vaktimiz olsaydı ayetle de hadisle de desteklerdim. Siz siz olun. Kimi önden gönderdiyseniz ayetle sabit. Önden giden müminlere dua edin diyor ayet. Bağışlanma dileyin. Siz hep okuyun. Babanıza, atanıza, dedenize. Çünkü orada en ihtiyacımız olan şey bu. Biz de gittiğimizde Allah bize de arkadan okuyacak insanlar bırakmayı bize nasip eylesin.